Evet abi, bugün 1v3 atacağız. 1v3 atacağım. Bizim adamı köşeye geçecek abi.
Ben de hemen adamları temizleyeceğim. Geçseniz oğlum köşeye ya. Abi mal mı bizim adam ya? Dur tam geçecek köşeye. Hop hop hop. Güzel. Abi bu kafalara ne olmuş ama? Diğer yıldız gücünü alsam daha iyi olurdu ya. Canım yükselirdi. Abi o ulti aksuar. Peki. Çok yapacağız abi, yapacağız. Halledeceğiz. Brawl Stars CEO'su var karşıda. Abi nasıl iki atabilir bana ya? Of. Abi duvara kırdım ya. Duvara kırdım ya. Bu karşıdaki adamlar da köşedekileri öldürmüyor. Videoyu yiyorlar ama. Oy oy. Çok güzel de hiperi var adamın.
Do, cause this gon' make the news, gotta make your move. Told that bitch get in, cause she looking confused. I broke the rule, cause this bitch a witness. Plus I just popped dude, but she ain't crying. And this hoe is smiling, plus this bitch look.
Gel oraya. Güzel. Of. Hadi. Abi dur, Ash'le Mortis'i öldürürsem kazanıyoruz. Hadi bakalım. Bir 3 kill gelir mi yine? Tamam Vipe. Abi nasıl olmaz ya? Can almıştım o kadar. Bunlar olur mu abi? Crow biraz sıkıntılı. Onun dışında sıkıntı yok. Bizim adamlar köşeye geçerse olur. Abi bu kafaya ne olmuş lan? Engelli miyim ben? Yıldız gücünü de değiştirmeyi unutmuşum. Oğlum ne yapıyorum ya? Elim ayağım karıştı birbirine. Şöyle bir aksesuar atabilirim. Abi. Abi. Kaç kaç nereye kadar? Değil mi? Şöyle bir saldıralım o zaman. Bir bok da yapamıyoruz ki alınca. Hiperim var abi, belki döndürebiliriz. Abi şu hiperleri bir de düzgün atsam. Abi benim ultilerde bir sıkıntı var. Mal gibi oynuyorum bugün. Uy. Artık golü. Bir dakika abi, ben aksesuarı. Güzel. Dur. Koltuğu alırsam oluyor mu? Oluyor ama alabilir miyim? Alıyordum ya ama alsam oldu beni öldürür yine. Yine ucundan sıçtık abi. Yine ucundan sıçtık. Yıldız gücünü yine değiştirmedim. Evet. Yine değiştirmedim. Bu maç olabilir abi. Büyük bir antimiz yok. Şöyle bir ortaya gidelim hemen. Burada pusacağım abi. Nerede adamlar? Tik nerede? En önemlisi. Öldüreyim seni abi. Nasıl öldüremedim ya? Onlardan puan kasıyorlar. Güzel. Lili ne yapıyorsun abi? Gel buraya Lili. Hadi gel şimdi gel.
Arkadaşların yanındayken gelem abi. Bok gibi attım ultiyi, üçüne diyecek sandım, birine değil sadece ya. Neyse, hiper az kalmış bari. Bilirim eksi. Uy, tam hiperim var. Aa, gitti aslında. Şöyle bir şey yapabiliriz o zaman. Abi sıçtı battı yine her şey ya. Kullanamıyorum bu yeni hiperi. Olacak olacak. Uy uy. Abi şu ultiyi bir de düzgün kullansam. Olacak. Hadi abi. Tam ultim var. Hadi abi, olacak. Hepsi kaçtı ya. Bu elde olmadı abi. Bu da son el abi. Olmazsa olmaz. Şöyle bir gidelim hemen. Köşeye pusacağım bu sefer. Oğlum hepsi yan yana. Hepsi yan yana derken hiçbirini öldüremiyorum. Dur, ultim var bari. Hiper'in %75'ini kastım. Abi nasıl olmaz ya? İkisine değmesi lazım Lafsar'ın. Duvara da kırdık. Hiperim var, güzel. Bizim adamlara doğru geliyor adamlar. Vurma onlara doğru. Abi bu hiperlerde ne var bugün? Sıçıyor hiperler benim ya. Neyse, tam üçünü öldürdüm. Bok gibi oynuyorum bugün. Yani hop hop. Uy! Abi nasıl öldüm ya? Onu da öldürsem çok iyi olurdu. Neyse. Hiperime az kaldı yine. Peki abi. Ondan can kasacaktım son saniye ölmemek için ama yine öldüm. Cin öldürsem yetiyor ya, tamam. Cin öldüreceğim. Cin. Gel oğlum buraya cin. Ya da bir sigmalık yapıp ikisini öldürmem, üçünü öldürmem yok mu? Abi bizim adamları öldürüyorlar ya. Ben de ölmeyeyim. Bizim adamlar da iyi pusuyor ya.